Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Tam yedi günden beri video çekemiyorduk. Ee, bunlardan sebeplerinden bir tanesi de benim gündüz vardiyamda olması, bir de e, bayram hazırlıkları falan e, arkadaşlar biraz e, yoğun sürdü. Yapacağımız çok işler vardı. Bakın şu tahtaları falan e, şuraya evi altına soktuk. E, tabi bu esnada video çekebilirdim aslında ama e, işimiz biraz hızlı olsun. Telefonda tutacak biri olmadığı için E, videoda çekemedik. Kusura bakmayın. E, bu yüzden sizlerden çok çok özür diliyorum. E, arayıp soran, Instagram'dan, e, WhatsApp'tan mesaj atan herkese de e, çok çok teşekkür ediyorum. Çok şükür herhangi bir sıkıntı yok. E, hepimiz ailecek iyiyiz. Bayramın birinci günü, Kurban Bayramı'nın birinci günü bizim bayramımız. E, buradan da hepinizin bayramını canı gönülden kutluyorum. E, yarın fındığı son günü arkadaşlar. Daha doğrusu bugün son günü. Yarın sabah bayram namazından çıktıktan sonra Rabbim nasip ederse E, fındığı kurban yapacağız. E, Rabbim herkesi kurbanını kabul etsin inşallah. Kazasız belasız e, kesmeyi e, ve yedirmeyi nasip etsin. Bizim burada kurban nasıl oluyor arkadaşlar? Kurbanımızı kesiyoruz. Ondan sonra e, böyle mesela gün gün ayırmışlar mahallelere. Mesela bizim buradaki mahalle birinci gün e, kurbanı kesiyoruz. Öğleden sonra işte bölüyoruz, e, pişiriyoruz, kazan atıyoruz, pişiriyoruz diyeceği kadar. Öğleden sonra misafirlerimiz, e, golu, komşu, hısım akraba, E, tanıyan tanımayan herkes bayrama gelebiliyor arkadaşlar. Herkese de e, kurban etinden ikram ediyoruz. Gerçekten çok da güzel oluyor. E, buradan da size yarın çekim yapacağım. E, güzel bir video çıkartacağım. Sizlerle de paylaşacağım bunu. E, gelmek isteyen herkese de e, bayramımızda bekleriz. Bizim buranın bayramı birinci günü. Bu videoyu da inşallah bu akşam paylaşacağım. Şimdi babamla e, yerde kalan ufak tefek işler var. Onları halledeceğiz. Odun işini halledeceğiz. <laughs> Babam da indi yere hazırlandı. Videomuza başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Gazlarımız da burada var, bakayım. <laughs> Kaçıyor bir tarafa doğru. Baba bu neleri mi yıkayacağız?
Yıkamak istem bakalım.
İsterseniz fırçayla güzel bir şekilde de yıkayabiliriz. Ee,
Tamam sakın.
ikiye katlar var mıyız baba bunu?
Ha, şey vardı oraya.
Ha.
Ben sokak.
Üzerine eti koymak için değil mi? Zaten eti ilyanları içine koyarız baba. Böyleyken falan dışarı sıçrarsa diye değil mi?
Aha. Bunu iyi yönde bir yere de sereyim mi?
Bunu güzel toplayalım şöyle. İsterse ufak ufak yıkarız arkadaşlar. Biz şu leylonu halledelim. Olmazsa fırçayla yıkarız. Arkadaşlar köyde sular yok. Motoru açtık. Ee, Allah'tan motor var. Sondajımız var yani.
Allah olmasa.
Olmasa kötü. Şunun naylonu güzel bir şekilde yıkayacağız. Ee, babam süt olacak. Ben de fırçalayacağım. Ayağımı şimdi cizme giyiyorum. Eşim de geldi. Dün bıçakları bilettik. Yap canım. Bayağıdan beri YouTube'da yokuz.
Ben?
Görünemedik. <laughs>
Baba bıçakları götürdüm ben. Hı.
Dur bakalım keseyim arkadaşlar. Dün üç tane bıçak. O kesiyor da o. Kesiyor kesiyor.
Kesmedi babam.
Bir adam olmuyor.
yüz yetmiş beş liraya biletledik.
Bir adam olmuyor.
Şöyle ben çizmemi giye de. Bu ne, bayram şekeri mi?
Hı hı.
Bir tane alalım bakalım. Annem de burada.
Yani yumuşak fırçayla çekiyor mu?
He?
Yumuşak fırçayla. Allah şu su var.
Ondan yapacağım zaten.
Kurban hazırlıklarımız başlamıştı arkadaşlar.
Bu ayakkabımı güzel yetişti
Ben onları duymak ya benim duyduklarım bunlar.
Bunlar benim zaten.
Bunlar da her şey var. Seninkiler buralardaydın. Nerede şurada bir yerdeydin seninkiler.
Seninki nerede?
Ha, orada duruyordun sen herhalde.
Allah Allah. Sen bunlar hep diye aradım aslında bunları.
Bunlar senin dediklerin.
<laughs> Çaktırmadan yere atma ya. Baba bu şeyi sermem mi?
Ha, altını ser. Zaten bir de ders görsen şey görsen tabii zaten.
İyi bir laylonumuz yok ya.
Bu işimiz oluyor ya. Şöyle. Ondan sonra senin yaptığın oraya çıkıyor.
Evet arkadaşlar, sizi bir küçük misafirle tanıştıracağım. <laughs> Anne. O da aşkım. Ay ay yavaş yavaş sakin ol. <laughs> Hayır hayır hayır. <laughs> Çok güzel değil mi arkadaşlar? Adı da Juko. Kolyesi elbisesi vardı ama onları pislemiş.
Arkadaşlar bu sene dutlarda da çok var.
Evet.
Baksana maşallah geçen sene sam vurdu.
Bu sene çok güzeller.
Bu sene tutarak yiyor. Baksana ya şöyle gördüğüm ama çıkıyor mu şöyle.
Hı hı. Aa baksana.
Bak şöyle şuraya gel. Baksana.
Hı.
Ey maşallah maşallah. Şuna bak ya, tutarak yiyor. Şöyle elim biraz tozlu olmasa.
Oh. Ne güzel das tatlı. Rabbim ne güzel bize nimetler vermiş. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıktık. Ee, bahçeyi suluyoruz. Hem depoyu dolduruyoruz. Motoru hazır çalıştırmışken depomuzu da dolduralım dedik. Ne olur ne olmaz. Yarın e, bayramımız var. Şöyle tavukları da ufaktan size göstereyim dedim. Şu arkadaşlar, şu küçük siyah tavuk var ya, bakın dalaş ediyorlar orada. Alt tarafta küçük olan e, gabı altında kalmış. Yani mavi gabı altında sabahtan beri. E, onu yemi sıyırırken üzerine kapamış. <laughs> Bir, şuraya dedim kaldır var, şöyle düzensiz durmasın dedim. Bir kaldım altından o çıktı. Bunlar da beni dinleyenler bak size. Şu meşe ağacı da arkadaşlar bakın kökünü oradan saldı. Tam kuruma aşamasına geldi. Sonra toparladı. İyi de bir kök saldı bakıyor. Hatta ilk, ilk zamanlar gövdesi şuradaydın. Ee, biz burayı kepçeyle gaz önce. Bu çok küçük bir fidanın o zaman. Bakın gövdesi orada kaldı. Alttan tekrardan pançalardan kendini kalınlaştırıp toprağa tutundu. Yaşama tutundu. Benim kırmızı davarlar gidiyorlar. <laughs> Arkadaşlar bakın pırasalarımız. <clears throat> Baba iki bölüm mü diktiysen bunları?
Aha.
Babam da pırasaları sulaya çok da güzel görünüyorlar.
Baba ne güzelmiş ya.
Epey,
Ay, en sevdiğim eşek baklası.
epey tuttu özlem bu.
He?
Bayram olmasa var ya gordum.
Yarın et korsuyu boş eşek baklasın. <laughs> Önemli olan et. <laughs>
Herkesin Allah kurbanını kabul etsin arkadaşlar.
Değil mi? Yarın da sabah inşallah güzel bir video çekeriz. Fındığı son günü. E, kurbanı nasip olsa ben keseceğim değil mi baba?
Aha, aynen.
Öyleymiş.
Arkadaşlar iki seneden beri küçük baş kesiyorum. E, bu sene artık büyük baş kesimine geçiyorum. Bakalım.
Aşkım sen bayağı ilerledi ya.
Ha, Rabbim nasip ederse e, fındığı ben keseceğim.
Maşallah. Allah'ım utandırmasın.
<laughs> Amin. Fındık da ufak elli.
Ha, sen de ufak elli.
Benim için başlangıç için iyi değil mi?
Sen de ufak elli.
Ben kendime güveniyorum ya.
Şimdi ufak bir olur mu?
<laughs>
Şimdi yok dedim tamam.
Yani büyük baş büyük baştı. He?
Dikkat edin de.
Büyük baş büyük baş değil mi baba?
Aynı bir şey değişmiyor ki.
Ama pırasalar çok güzel olmuş baba ya. Baksana resim, resim gibi duruyorlar aynı.
Sen geçen sene yapmadın değil mi?
Sosyal de yok mu? Söylesem almadım bunu.
Yok, nereden aldın?
Bunları kendim mi tek tek yetiştirdim.
Bak ya.
He he, bunlar kendi mahsulümüz. Bunları sen tohumdan büyüttün. Arkadaşlar babam bunları böyle burada büyüttü. Bakın hatta yeri şurada.
Bu eşek baklası olmuş.
Ee, buradan tek tek söktü.
Bunlar zaten bahsediyor
Ee, daha sonra buraya kendine yer yapmış.
Bu sene fındıklarda da çok değil mi?
Güzel bir şekilde yapmış.
Domatesin üstüne bir bakma abi.
Hortum üzerine basarsam hortum da taş şimdi. O baklalar iyiden iyiye çalıya gelmişler baba.
Bezelyeye baksana tavuklar mahvettiler ya. İki gün girdiler buraya.
Buraya değil mi?
Allah oluyor.
Ama şey baba, karpuzlar da çok güzel. Arkadaşlar bakın karpuzlar iyi bir bavatmışlar.
Karpuzlara baksana ya, derisini yemişler valla.
Karpuzlar da bunlar da mı yolmuşlar baba?
Olmaz mı ya?
Her sene bunlardan böyle şeyden hiç şansımız olmuyor ya.
Ya soğuk gidiyor, tez delinmiş daha derim. Tezden anlamaya ya, buluyorlar ya.
Şuna bak ya.
Ha.
Bahçede yılan çıkmış biliyor musun?
Bak, bahçede yılan olur ya.
Patatesleri ne zaman sökeriz ki?
Daha olmadılar ki.
Bir ay sonra sokarız hadi.
Bir ay sonra. Arkadaşlar patateslerimiz de he?
Onun yerine kavun yapacağız. Kavun yapacağız.
Söktüğümüz yere mi?
Aha.
Patatesler de gayet güzeller. Bu sene bu sene var ya her şey güzel ya. Bu, bu pırasa tohumu bu.
Kavun ol abi.
Hayır soğan.
Ha, soğana bak nasıl tohum yapmış.
Onlardan yemek yapıyorlar.
Bu tohumlarından mı?
Hı hı. Şey uçlarında.
Hmm, bizim yemek yapacak kadar yok. Gel şurada var baksana.
Zeliha kız yanmış Özlem.
Hey hey.
Bak siz arkadaşlar şunlara.
Yemek yapıyorlar.
Neydi ya?
Zeliha kız yapmıştı.
He, halam yapmıştı mı?
Koyunlara bak.
He, koyunu attı herhalde.
Aa, Ayşe ne ot var orada?
Fındığı bugün tarladaki son günü.
Fındık nerede?
Yukarıda.
Hı.
Damda, babam damda bırakmış. Kendisi durmuyormuş. İnek de ona şey yapıyormuş. İnek yar, yarın yapacak bir şey yok. Belki inek çıkar. Damda sıcak oluyor.
Kurban daha iyi hadi.
He?
Kuru kurmadı daha iyi.
Zaten tok çıkartıyoruz. Pek bir şey de otlamayalım.
Yani yemini yedi.
He he.
Dama girerken dalak veriyorsun.
Tabii onları sabah akşam önlerine ne kadar yem veriyor ya. Bu biz fındığa ne kadar yem veriyoruz günlük?
Beyaz veriyoruz. Rahat bir beş kilo yemiyor günde.
Beş fazla yer ya. Benim verdiğimden fazla yer.
Yok patates şeyler oluyorlar.
Az az vere vere alıştık arkadaşlar.
Bu bunlar karpuz mu kavun mu?
Belki o ömrü boyunca hiç yem görmemişti.
Bunlar karpuz, içeridekiler kavun Özlem.
Çünkü e, dışarı hayvan o.
Şuna bak.
Evet, ne?
Karpuzdan kavun.
Kavun görmedim de karpuzları gördüm orada.
Bak karpuz burada, kavun orada.
Hmm. İyi bahçemiz baksana.
Ay kısır satıyorlar baba pazarda.
Ya, çok oldu bu.
Keşke alsaydım ya.
Ya şimdi bunları çalıladık ya. Ne güzel bak hep çalıya sarmışlar, gördün mü? Vallahi çok güzel. Arkadaşlar sulama işini eşim devraldı şimdi biraz.
Ben yaptım. Çekelim dur.
Oradan çekersek domatesleri götürürüz.
O dipten dipten çekeceğiz onu.
İşte dipten çekmek için sen yardım edeceksin diyorsun.
<laughs> Ben şimdi gidiyorum aşağı. Çekme. Bu o şey var ya, gökyüzü var ya, aynı şey gibi. Deniz gibi baba.
O ne ya?
<laughs> Araba müzik sesi. Bu maşallah bunlar da bayağı şey yapmışlar.
Baba çekiyor.
Hoplamışlar.
Ha, az bir çekiyor bakayım ama. Domatesleri ekleyeme.
Hayır.
Tamam.
Çok çekme çık ha. Eyvah. Çok <laughs>
Eyvah. O kadar da kar yağmadı hadi oradan da korkuyor ya eyvah.
<laughs> Çok çekti ya. Arkadaş vur diyoruz öldürüyorsun. <laughs> Allah seni o ya. Dur ben geleyim, dur bekle. Sağ az çekti diyor. Yine bana.
Vallahi vay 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 de.
Ardı arkası ölmüş.
Vay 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 de.
<laughs> Şimdi, şimdi
Ay vallahi çatlayacağım.
Ben de kapatayım.
Bir iş yapar dedik.
Evet. Domatesine de açık.
<laughs>
Bilmiyorum kocaman çıkarmış ya.
Oğlum ya.
Hortum nereye gitmiş?
Şurada neydi? Allah'ım ne çıkmış la.
Ana. Vay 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 vay.
Vay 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 vay. Allah de. <laughs> Ah Allah'ım sen gülmekten ayırma ya Rabbim.
Babam neydi eyvah.
Geldi mi?
<laughs> Babam neydi ya? Eyvah kar yağdı. Nasıl gidecek şimdi oraya? <laughs>
<laughs>
He.
Şamandırayı kaldır bakayım. Su hızlanacak mı? Depoya da gidiyor su.
Tabii. Dur bakalım.
Depo bomboş ama.
Hayır depoya da gidiyor ha.
Şamandırayı kaldır bakayım.
Bak.
Bak fazlalaştı valla. Orayı, orayı şey, vanasını kapatıp onu yine abi.
Hazırlaştı mı? Tamam. Reis.
Tamam reisti.
Bunu kapatıyorum, daha sonra açarız yine tekrar. Bu.
Baba şimdi depoya gitmiyor değil mi?
Bak suyu ben sadece diyorum, suyu yarısı depoya gidiyor. Yarısı bahçeye geliyor, inanmıyorsun bana.
Anlamıyor ki bu, anlamıyor ki.
Hayır ben depoya girmeye demiyorum ki suya.
He.
Ben söyleyeyim.
Yani Heh,
Ay, demiş.
Su var ya baba buz gibi.
ah.
Şeyden geliyor ya.
Aha. Bol bol içecek.
Soğuk değil mi su? Arkadaşlar sondajdan geldiği için su buz gibi geliyor. Baba biz bunu test etti dedik, bu su içiliyor da değil mi?
Ya ben içtim az önce.
Yok sıkıntı yok abi.
Aynen. <laughs> Sıkıntı yok da ya.
Ay vallahi çarpıldım.
Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır. <laughs>
Nadir bir şey yaparsak var ya deponun dibine
He.
baştan şöyle bir döşemeli.
Gelemiyorum ki.
Ya şimdi sadece şöyle bir kapak fotoğrafı falan. Böyle kafaya mı? <laughs>
Baba bunları şey taktı ya.
Öyle Özlem kışkırtma. Üstüne hortum baksana Nadir onu öteyene sulamak üstüne hep yıkıyor onları. Bakla yıkıyor.
Arkadaşlar babam bize sürekli tarif ediyor.
Ya baba ya vallahi çok fena.
Buradan adam orada dinleniyor şimdi. Yoruluyor mu?
Vay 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 vay.
Özlem o dibi sulasıyor önce. Önündekileri.
Hangi dibi? Şuraları.
Oranın dibine. Bak önündeki bakının dibine. Bir gerisi bir gerisi Özlem.
Sen orayı orayı sulamadan öbür tarafa geçiyor.
Öyle öyle yap işte Özlem.
Orayı bitirmeden öbür tarafa. Götüreyim ben şimdi ek hortum.
Şurada var önünde zaten.
Nerede?
Şurada işte bak.
Baba bunu bir yere yollama.
Evet. <laughs> Giden giden gelmiyor.
Öf terledim ben.
Uçlara tutunca Özlem hepsi yatıyor. Bir daha kalkmıyor artık.
Tamam baba tamam.
Kırılıyor ya.
Bu işi yıllardır yaptım ben.
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık diye. <laughs>
Hı hı.
Çıkar otururuz ya, yapacak bir şey yok işte.
Allah Allah. Benim onu uzak yerde böyle.
Ama sabahtan halletmek daha iyi baba.
Babam sinirlendi.
Bundan sonra temiz elbiseleri giyince adamın buraya ikinci gelmiyorlar.
Ama doğru. Daha mantıklı değil mi aşağı almak?
He?
Daha mantıklı değil mi şimdi?
Şimdi yapmak daha mantıklı tabii.
Şimdi sabah almazsa işimiz olur, gücümüz olur. Değil mi baba?
Evet.
Sabahın uğraşması olmaz.
Arkadaşlar bunlar kurban odunlarımız. Ee, bunlarla nasip olsa yarın kurbanımızı düşüreceğiz. Bakalım e, yavaş yavaş algımıza gelen işleri elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Bartın'da takip, takipçilerimiz yarın bayrama bekleriz.
Evet. <laughs> İnşallah arkadaşlar hepinizi bekleriz. Videonun açılışında da dedim ben. Birazdan da zaten fındığı getireceğiz. Dama bağlayacağız. Yemlerini falan veririz. Sen de o ara balkonun terası camlarını falan silersin.
Hı hı.
Daha sonra benim işim bittikten sonra da sana yardıma gelirim.
Tamam.
Gelirim. <laughs> Baba.
Kaç saat bir şey?
İki saatte düşüyorsun.
Vallahi.
İki saatte bir şey ya.
Bizim bir işimiz kalmıyor. Bir etimiz kalıyor değil mi baba yarın?
Aha.
Hadi gidelim. Sen önden git, kapıları açıyor bize.
Tamam.
Sadece onlar bayağı iş görüyorlar. On tane kurban düşürüyorlar vallahi.
<laughs> Babam ondan sonra delirir. Küçük misafirimiz.
Evet. Besi. Gelsene.
Besi değil aşkım.
Homo peynir yapmış.
Jaku, Jaku mu neydi adı?
Lokeme, jokeme. Böyle bir şeymiş ya.
Şuka.
Şuki.
Şuka.
Bu şeyin malzemesi bu.
Gel.
Köpeğin malzemesi o zaman bu.
Hı hı.
Onu şuraya koyalım.
Şuka.
Öyle.
Şuki.
Şuraya.
<laughs> Çok iyi.
Doğan hadi.
Annem.
Çok tatlı ama. Ama yeri burada.
Ege, Ege çok üzüldü buna.
Yeri burada iyi oldu değil mi?
Yenge çok tatlı diyor.
Şşt, yeri burada çok iyi oldu.
Şunu şuraya koyalım.
Tamam. Dur ben ona yardım edeyim.
Şu yanına gel. Ne ya?
Yok buraya emin misin? Köpek kanatlarında.
Birkaç tane yapmasa şey götüreceğiz. Tohumu götüreceğiz. Soğan götüreceğiz. Hepsini götürüyor ya.
Onları da götüreyim mi? O hortum patlatıyoruz var.
Nerede hortum?
Bunun altında kalmış.
Nerede hortum lan?
Babama kızdım var.
Dur ben şu köpeği de götüreyim bekle.
Nerede hortum lan?
Şey attım.
Alırım ben onu, alırım.
Yok ben götüreyim. Ne var iş? Götüreyim buraya şöyle.
Babama tavsiye bir de.
Hortum altındaymış o zaman.
Bilmiyorum ki.
Göbeği, göbeği altında, şunun altında.
Öbür parçalar nerede? O söktüğümüz şey içinde değil mi? Onlar şu siyah şey içinde.
İnşallah orada da bilmiyorum ben bunları.
Bunlar ne?
Bu başka bir şey ya.
Şunu da ben şimdi. Arkadaşlar pat pat hamurumuzu içinde temizledik. <laughs> Şimdi e, bundan yarın işkembe açacağız. Muhtarlık böyle e, uygun bir yerlere çukur açıyor. Oraya da e, işkembeyi pat pattan götürüp zaten damper de yapıyor bu.
Evet.
İçine aktar varıyoruz. En son kurban kesimleri bitince e, oraya da tekrar kepçeyle kapatıyorlar. O bu sene açtılar mı ki acaba? Hiç onu bilmiyoruz.
Hadi.
He.
Bu altındaymış lan. Bak.
Tamam.
Bu altındaymış bak. Başka bir şey. Bunu çıkarmış adam, bunu takmış işte. Başka bir şey yok.
Bu sene, bu sene açmış ama. He? Kurban çukuru duydu mu? Arkadaşlar e, civcivlerimiz bayağı bir bir ay olmuş mu da olmamış değil mi?
Uçuyorlar. Bunlar.
Çünkü ikinci makine yumurtaya koyalı bir ay olmadı.
Yani.
Hemen de bir gün koyduk.
Büyümüşler ama.
Bunlar büyük ihtimal e, yirmi yirmi beş günlük.
Ben ne diyor biliyor musun?
Baba civcivler yirmi beş günlük var mıydı o?
Neredeyse o nerede?
Evet.
O nerede?
Bakın arkadaşlar dün akşam e, makineden bir tane civciv çıktı.
Ama orada. <laughs> Savaş başladı.
<laughs> Baksana bu acaba burada yaşar mı bilmiyorum.
Ay, yaşam orada.
He?
<coughs> Babam ya.
Bak bu yeni çıktı. Dur. Bunun şey.
Babam çok komik.
Gagasında şey var bak.
Ama.
<laughs> Alamadım gördün mü?
Ee,
Arkadaşlar bu bunlarla yaşar mı ne olur bilmiyorum. Ee, bir tane şimdilik bir tane çıktığı için diğerleri daha çıkmadı. Bunları biz ördek yumurtası diye erken koyduk. Ama e, tavuk tavuk çıktı baksana.
ördek değil tavukmuş.
Olsun. Baksana bu da çok tatlı. Yani her şey nasip kısmet. Buraya koydum inşallah burada büyür. Şu bir tane e, ayakları açık olan var. Herhangi bir yeme içmesinde bir sıkıntı yok bu civcivimizin.
Hmm. Şuna bak.
Bu onu annesi bildi. Beraber yaşarlar böyle. Heh. Onunla yaşar bu ya. Ben onu annesi zannediyor. Onun ayakları düzelmiş.
Hmm.
Bir tane daha vardı öyle. Anne bir tane daha vardı öyle. O düzeldi mi? Oo. Civcivlerimizin de son durumu böyle dostlar.
Şu kafesin içine atıver Nadir. Öğün doldu da.
Aha.
Hani?
Şuraya şunu.
En iyisi.
Tabii be.
Kovası da içine koyma hadi.
Tabii.
Korkarlar mı ki ondan o zaman?
He?
Nadir eve balkona koy var balkona.
Yok be. Çiftçi içine koy da içine koyma diyorsun hadi.
İşte öbürküler korkarlar mı ki de?
Olay çıkarsa ne yaparız? Çok kötü bir olay çıkar. Kalabalık olur. <laughs> İşletme bizi durdurur. Hanım da, hanım da gözünden yani.
Ay vallahi çatlayacağım.
Şimdi kafaya gene getiriyor.
Şöyle yapıyor. Şimdi vallahi kiremit düşecek baba.
Hayır.
Bayram yapamayacağız. Sen olmadan olmaz.
<laughs> Sanki savaşa gittim.
Daha iyi olur hocam, ben hastanede.
Hayır baba ya. Sen yandık o zaman biz.
Sen de çıkan mı ya?
Ha öyle yapacak değil mi baba?
İyi.
Öyle.
Olsa da eyvah. Düşme de.
Sıkıştırsak hadi.
Tabii.
Hadi biraz.
Biraz daha çıkman lazım ki.
Tabii de.
Sen oraya bir adım başı başı yap. Başı başı yap. Belki daha çık da fayda olsun.
<laughs>
Tariften olmuyor bu iş sadece var. Öyle şeyler şeyler.
Doğru bir.
Baba düşecek.
Dur.
Vallahi kiremit düşecek kafaya ya.
Dur şimdi.
Allah bak. Bak bak çektiğinde duruyor.
Baba vallahi öyle duruyor.
Dur.
He? Baba düşersin.
Tamam işte öyle.
Dur.
Baba o gambur biraz bu tarafa çevir.
Keseyim onu biraz da.
Sen orada yolun aşağı vuracaksın. Tık tık hadi.
Ha.
<laughs> Tamam de dur de ya tutmaya ki.
Düştü de bacağı.
Vallahi sallanıyor la.
Bu.
Bak şu tıngıda duruyor baba.
Hadi geç. Arkadaşlar ben hayvanları yemini falan verdim. Babam da inekleri almaya gitti. Şimdi kazlarımızı da yiyelim. Şöyle akşam akşam. <clears throat> Al bakalım güzel ye. Al bakalım. Eyvah. Kamera da şaşmış. Bu. Kuzum. Ey, kanatları gitmeye başlamış bak. Gel. Şöyle tanesini. Çok hafif arkadaşlar ya. Fazla aç kalıyor galiba da. Heh. Bol derin iyi bakalım. Sen de ye. Ben bunları sularına doldur oraya bakayım. Ondan sonra kümeslerini kapatıyoruz. Zeytin beni görünce duraksadı biraz. Birkaç günden beri ben de görmedim arkadaşlar. Üzerimde biraz kırgınlık var. Oğlum da geliyor. Şey fındığı son gelişi baba. <laughs> Fındığı şöyle güzel güzel çekelim. Allah nasip ederse derim yani. Nasip olursa. Ee, kızımız iyi bakıyor. Göğsü doldu arkadaşlar. Aa baba maşallah göğsü çok güzel dolmuş bunun.
Evet, aşağıda var da bir
Vallahi arkadaşlar yorum sizi. yedi günden beri görüşemiyorduk. yedi günden beri durum, vaziyet bu. Ee, göğüs tamamen dolmuş bakayım. Baba kaç kilo? beş kilo sütü var değil mi her gün neredeyse fazla?
Ne var?
He?
Bakılırsa on kilo süt verir
Bakın aynen maşallahı var yani. Hay kızım.
İneklerde öyle göğüs yok mu?
E, yok değil mi? Bir de bunun göğüs yapısı çok güzel değil mi baba?
Şurada şu ipten bir tane daha vardı bizim elimizde nerede? Onu nerede bulduk? Araba.
Ramuk'ta var bir tane.
Ha?
Patpati Ramuk'ta var.
Böyle de bundan.
<laughs> Bakarız şimdi yine de. Katlayalım baba.
Öyle yapalım diyorum işte.
Ee, arkadaşlar naylonumuzu katlayacağız. Hayvanlarımızı bağladık. Ee, biraz halsizliğim var. <laughs> Kusura bakmayın, kırgınlığım da var. İnşallah hayırlısına yarın kurbanımızı keserken görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Herkese hayırlı bayramlar.